O kadar uykusuz. Ya film mi izlesek?
Evet. Evet, çok güzel.
Ay.
Ne filmi ya? Ne filmi?
Ya
Hayırdır? Hadi
Anne
saat
odaya.
izleyelim.
7. Saat 7 hepsi bir şey değil.
Yarın okul var. Yatağa herkes.
Allah için.
Uyanırız.
Uykunuz yoksa alın hikaye kitaplarınızı, okurken uykunuz gelir.
Ya.
Hadi çocuğum.
Hayır ya.
Hadi evladım yatağa.
Hikaye kitabı okuyorum.
Yatağa yatağa. Susun be. Sus. Bana cevap vermeyin. Yatağa dedim mi yatağa. Ne oluyor? Ne oldu ya? Ne oluyor? Niye bağırıyorsunuz ya?
Anne içeride karton ket var.
Nerede karton ket? Hani nerede? Nerede? Bakayım.
Anne.
Bakacağım şimdi.
Karton.
Hani nerede karton ket? Bana gösterin bakayım şu karton keti.
Anne buradaydı.
Evet, bu nasıl göz hırsızı
Hayır, öyle bir şey yok.
Anne
Hayal görüyorsun.
kayboldu?
buradaydı.
Ya uyumamak için öyle yapıyorsunuz.
Bu göz hırsızlığı nasıl
Hadi.
Anne sen gelince gitti.
kayboldu? Buradaydı.
Ya
Hadi çocuk.
Yani bizi burada yatmam ya.
anne ben burada yatmam ya.
Ben de yatmam yatmam.
Ya ne demek yatmam ya?
Zaten geçkilerden kaçıyor bu canavar değilse.
Ben yatmıyorum. Sen yatabilirsin.
Hayır, burada yatılmaz.
Ya ben burada yatacağım.
Odanıza dedim size, kalkın. Hayır.
Ömer burada, ben burada, o burada.
Mis gibi yatak, mis
Hayır, burada yatılmaz. Kalkın.
Ben yatmıyorum.
gibi böyle yatak gibi bir şey ya.
Kalkın hadi. Kalkın odanıza.
Anne var.
Merve abla mis gibi.
Ya var diyorum.
Ya var var.
Odanıza. Odanıza.
Burada burada anlamıyor musun?
Ne oluyor ya?
Ya.
Ya niye bağırıp duruyorsunuz siz?
Anne karton ket içeride.
Orada orada. Oradaydı.
Ben şimdi göstereceğim size karton kedi marton.
Orada. Orada.
Bakacağım.
Gel görelim.
Oradaydı.
Hani nerede?
Orada.
Nerede karton kedi?
Sen gelince gidiyor Merve abla.
Ya anne bu sefer de burada işte ya.
Bak.
Buradaydı.
Ya burada ya.
Ya öyle bir şey yok.
İnanmıyorsun ama.
Anne burada.
Ya babaanne ya.
İnanmıyorum.
Anne bize inanmıyor.
Babaanne.
Ne oldu?
Annem bize inanmıyor.
Ne oldu?
Babaanne annem bize inanmıyor.
Annem bize inanmıyor.
Ya
Ne oldu ne?
Baba karton ket var.
bak ben anlatayım.
Ne karton kedi?
Baba.
Yatın bakayım aşağı. Çabuk, çabuk aşağı yatın.
Ya sen nasıl kötü bir babaannesin be?
Karton ket diye bir şey yok.
Babaanne sen gitme, burada kal.
Bir şey yok ki öyle. Yatın aşağı bakayım hadi.
Babaanne sen burada
Ya beni
Yatağa, hadi
kal.
sen gitmiyor.
yatağa. Yatağa, yatağa.
Ben bile bile korktum.
Hadi.
Uygar bu yaşlar zaten onları
Yatağa, yatağa.
Yatağa. Bak babaannen de
bilmez miyim?
Öyle bir şey yok.
inanmıyor size. Hadi yatın bakayım.
Karton ket.
Ya bu inanmıyor musun sen bize?
Anne var.
Vallahi sizi gebertirim ha. Yatın bakayım.
Ya sen de gel.
Hadi.
Anne var.
Hadi.
Sen çok kötü bir babaannesin.
Baba ben burada yatmıyorum.
Ya korkuyorum ya.
Yastıklarımı da alıp içeri gidiyorum.
Ben böyle. Ya bizi
Tabii
Yatmıyorum.
ya.
hep yalan dolan işiniz. Tabii yukarıda yatmak için hemen yalan, bahane.
Ay. Merve abla sana yalan borcumuz mu var
Ben burada
Bir
ya?
yatacağım.
karton kettir tutturmuşsunuz. Ben şimdi size sorarım.
Yok anne var işte.
Bekleyin siz. Babanı da çağırayım şimdi. Arayayım gelsin hemen.
Of ya çok korkuyorum.
Bekleyin.
Siz hala burada mısınız? Kalkın bakayım yatağınıza.
Ya
Çabuk yatağınıza.
Babaanne
of ya.
Çabuk.
Of.
Çabuk yatağınıza.
Damla, Uygar.
Of ya gel babaanne.
Yatağınıza.
Bir şey söyleyeceğim.
Hadi.
Babanı aradım, şimdi geliyor.
Yatağınıza.
Oturun.
Kalkın.
Hayır.
Kalkın yatağınıza.
Oturun.
oturuyoruz.
Tamam.
Yatağınıza. Hadi. Ne oluyor bunlar?
Ya nereye bakıyorsunuz siz ya?
Nereye bakıyor? Nereye bakıyor bunlar?
Bilmiyorum ki.
Aa!